Merhabalar, selamlar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Bugün Oğlak Burçları sizin için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım önümüzdeki günlerde neler yaşayacaksınız? Bunun için bir kart açılımı yapacağım. Sonrasında tutacağınız dilekle alakalı bir iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim. O yüzden hemen kartlarımı karıyorum. Sizler niyete dahil olunuz. Bu arada çok güzel ilerliyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz de kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Her şey sizin için. Canlarım benim. Hadi bakalım. Ne var ne yok şu anda? Buna bakacağız. Sizlere uyarılar da vereceğim tabii ki. Dileğinizin olup olmamasına en son karar veriyoruz, bakıyoruz. Zaten sizin gözünüzün önünde yapıyorum ben. Bazen çıkabiliyor, bazen çıkamıyor. Yani o yüzden sizin tuttuğunuz dilekle alakalı bunu da söylemiş olayım. Evet sevgili oğlaklar, şimdi sizin niyetinize kartları seçiyorum. Evet, başlıyorum. Şimdi benim bu kartları açtım. Şu anda önümde. İlk dikkatimi çeken şey ne biliyor musunuz? Size uyarıda bulunacağım konu sağlık. Muhakkak ki yatırım yapılması gereken en mühim unsurdur biliyorsunuz ki. Bu konuda çok fazla çabalamanız, gayret etmeniz gerekiyor. Ama sanki yetersiz geliyormuş gibi hissediyorsunuz. Bunun da farkındayım ama umuyorum ki biraz daha özenle her şeyi düzelteceksiniz ve eski sağlıklı halinize geri döneceksiniz. Zaten çok güçlüsünüz. Onu söylemek istiyorum. Özellikle kadın oğlaklar biraz daha düzenli yürüyüş yapmak, spor yapmak, diyet yapmak bence zamanı gelmiş. Şu hayatta özellikle hiçbir emeğiniz karşılıksız kalmayacak ve ben buna şahit olmadım daha önce. Özellikle siz de bunu yakın zamanda çok net anlayacaksınız. Bir yakınınızdan güzel bir haberiniz var. Özellikle bir erkek var mı hanenizde bilmiyorum ama bu kişinin aşk hayatı ya da evlilik hayatı ile ilgili çok güzel bir gelişmeye siz de tanıklık edeceksiniz ve bir kutlama görünüyor aile içinde.
Özellikle bekar olan oğlaklar, bir evlilik teklifiniz var. Ayrıldığınız kişiden bomba etkisi yaratacak bir evlilik teklifi olabilir. Özellikle sizin aranızı bozan bir kişi varmış. Bu kişinin de kim olduğunu öğrenip onunla yüzleşeceksiniz ve ona hesap soracaksınız. Ama hesap soracaksınız, size hala yalan söyleyecek. Çünkü yalancının teki, yani yalancı bir kişi olduğunu düşünüyorum. Özellikle ani gelişecek beklenmedik bir takım olaylar yaşayacaksınız bu dönem özellikle. Çok güzel paralarınız geliyor ve toplu bir para gelecek bakın. Özellikle evliyseniz işte eşinizin belki miraslık bir konusu var. Belki bir ev satılacak. Belki annesinden, belki babasından gerçekten güzel bir para ve geleceğinize yatırım yapacaksınız. Bu sizi baya baya mutlu edecek. Şu anda belki elde yok, avuçta yok. Belki eşiniz, belki siz çalışmıyorsunuz. Bu para size ilaç gibi gelecek. Biraz daha durumunuzu düzelteceksiniz. Özellikle sağlık, iş, para konularında önümüzdeki günlerde daha rahatlayacağınızı ve nefes alabileceğinizi ben umuyorum ve hissediyorum. Onun haricinde bir bekleyişiniz var sizin, sıkıntılı bir bekleyişiniz var ama bu ayın bitimiyle beraber artık son bulacak bu durum. Yani bu durum sizin zannettiğiniz kadar da kötü bir durum değil. Bunu merak etmeyiniz arkadaşlarım. Özellikle ailevi sevinç gözyaşlarınız dökülecek ve bir kadından karşılıklı bir yüz yüze görüşmeniz olacak. Özellikle size çok güzel bir kapı aralayacak. Yani resmen çifte mutluluk yaşayacaksınız ve hüzünlü günleri ardınızda bırakacaksınız. Çünkü çok kalbiniz iyi ya. Her şeyi hak ediyorsunuz sevgili oğlaklar. İyi ki varsınız gerçekten. Özellikle zihninizi meşgul eden ve ruhsal açıdan size zarar veren çevreniz, her türlü olumsuzluk diyeyim. Bu kişilerden uzak durun bu dönem. O kişiler size sataşmaya çalışabilir, laf atmaya çalışabilir, dedikodu çıkarabilir. Öfkenize yenik düşmeyiniz. Onu da söyleyeyim. Ve aslında kafanıza çok fazla takıyorsunuz ya da ailenizden bir kişiyi çok fazla kafanıza takıyorsunuz. Bu durum söz konusu. En azından önümüzdeki günler için rahatlatıcı bir aktiviteye yönelmek sizin için iyi olacaktır. Yani biraz kafanız dağılırsa daha sağlıklı düşünebileceksiniz arkadaşlarım. Bunun da bilgisini vereyim. Evet, şimdi dilek açılımınızı gerçekleştireceğim. Bu burç yorumları bittikten sonra Şubat ayı burç yorumları gelecek. Özellikle iki tane burcum kaldı. İki burçtan sonra Şubat ayı yorumları karşınızda olacak. Şimdi dileğiniz olacak mı ona bakacağız. Evet, finansal anlamda çok zor bir durumda olabilirsiniz. Kredi çekmek, para durumlarınızı düzeltebilmek için bir kredi, banka kredisine başvuracaksınız önümüzdeki süreçte.
Size bir haber gelecek, bir imzalık işiniz olacak. Bu imzayı siz atmak zorundasınız, onu da söyleyeyim. Bir hayli keyfiniz yerinde olacak. Özellikle çocuğu olan arkadaşlarım, çocuğunuz biraz bu aralar sinirli olabilir. Sizi görmek istemiyor olabilir. Bu durumlara katlanacaksınız maalesef. Bu bir süreç, bu bir ergenlik. O yüzden sakin kalmakta fayda var diyeyim ben size. 6 hafta içinde muradınıza ereceksiniz. Sevgili ilişkisi olanlar partnerinizle bir üst seviyeye çıkacaksınız ilişkinizde. Ama size yapılan haksızlıklara boyun eğmeyeceksiniz. Kim haksızlık yaptıysa onlardan bir bir hesap soracaksınız. Yani aslında alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Kim size ne yaptıysa aynısını yaşayacak bu dönem. Bunu da bekleyin yani. İki kız arkadaşınızla birlikte bir yerlere gideceksiniz kafa dağıtmaya. Uzun zamandır görmek istediğiniz bir yere birlikte gideceksiniz ve keyif yapacaksınız. Özellikle bir arkadaşınız sizi arayıp borç para isteyebilir ama onu reddedeceksiniz. Böyle güzel bir dille. Çünkü sizde de olmayan bir şeyi karşı tarafa veremezsiniz. Özellikle bu dönem çok fazla yardım etmişsiniz. Belki sizde yoktu, gittiniz birilerine yardım ettiniz. Ve aslında bu bir dua ile birlikte o kadar çok böyle dua almışsınız ki yakın zamanda hiç olmadı dediğiniz şey neyse o olacak. Yani geri dönüşler biraz güzelleşecek size bu dönem. Her şeyi de kafaya takmayacaksınız artık. Bir de işiniz yok ise bir iş konusunda biriyle görüşmeniz olacak. Telefonla aranacaksınız. Bu yere koştur koştur gideceksiniz ve gerçekten etekleriniz zil çalacak mutluluktan. Bu iş yerinde işe başlayacaksınız. Özellikle kredi kartlarınız, banka kartlarınız kaybolabilir bu dönem. Bunlara dikkat edin. Oturduğunuz, kalktığınız yerlere dikkat edin. Çantanızı bir yerde unutabilirsiniz. Dalgınlıklar, sakarlıklar sizi destekliyor bu dönem. Yani telefonunuz, bilgisayarınız, büyük beyaz eşyalarınız bozulmuş olabilir. Hemen gidip yenisini almayın. Kendi kendine yerine gelecek. Onun da haberini vereyim size. Vallahi kafaya koymuş sizinki artık. Evlilik teklifini bakın daha demin yine çıktı, yine çıktı. Evlilik teklifini edecek ve siz bu evlilik teklifini kabul edeceksiniz. Özellikle yalancı bir kadın var çevrenizde, evinize girip çıkmış da zamanında. Sizi birileriyle kavga ettirmiş. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi onlarla konuşuyor. Siz de o size böyle yaptıysa siz de ona çok güzel bir ders vereceksiniz. Yani kim ne yaptıysa bu dönem hepsine güzel bir bedel ödeteceksiniz. Özellikle erkek oğlaklar araba alma, alım satım, ev durumlarınız var ise bunları çok rahatlıkla çözeceksiniz bu dönem. Yani aslında amacınıza ulaşmış olacaksınız. Biraz daha sabır çalıştırın, sabredin.
Askerde birini mi bekliyorsunuz? Evet, askerlikle ilgili özellikle güzel bir haberi var size bu kişinin. Aslında sürpriz yapıp da gelebilir ya da orada bir rütbe büyütebilir ya da bir üst seviyeye çıkabilir. Belki de kalıcı kalacak orada. Bunun da haberi gelebilir. Güzel bir haber bu. Yalnız var ya, bu sene parayı çekeceksiniz. Öyle böyle değil. Şubat, Mart, Nisan ayları özellikle 3 aylık dönemde pik yapacak bu para muhabbetleriniz. Ve gerçekten yatırım yapacaksınız. Paranızı yatırıma bağlayacaksınız. Evet, dileğiniz 4 gün, 4 hafta içinde gerçekleşecek. 4 saat bile olabilir. Yani çok uzak 4 ay diyemem. Çünkü 4 aylık bir süreyi görmedim maalesef ki. O yüzden hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Sevgili oğlaklar, iyi ki varsınız. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir açılım yaptım sizlere. Tabii ki sizler de videolarımı beğenin. Bakın arkadaşlar, videolar beğenilmiyor. O yüzden sizler benim videolarımı izleyip beğenin ki alma verme dengesi uyumunda kalalım. Yani teraziyi eşitlememiz gerekiyor. Kimsenin ahı kimsede kalmasın. Ben emek veriyorum burada. Beğeni yapan parmaklarınız dert görmesin. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Çok çok öptüm. Hoşça kalın.